Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün sizlerle birlikte Popit Takas Challenge oynayacağız.
Evet.
Bu seferki Popit Takas Challenge'ımızda bakalım kim kazanacak. Bu beşinci oyunumuz sanırım çünkü diğer dördünde yine çok izlenmişti ve yine beğeniyorsunuz bu videoları. Hazır hazırsanız başlayalım.
Başlayalım. Bence bu sefer arkadaşlar ben kazanacağım.
Bakalım kim kazanacak. Ben diğer oyunlarda iki kere kazandım. İkisinde de eşit kaldı.
Evet.
Tam dört kere oynadık o yüzden. Bu arada kendimize squishy ve popitleri eşit olarak böldüm. Bakalım kim kazanacak. Bu arada kanalıma yeni geldiyseniz abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. İlk kim başlasın?
Başlayalım. İlk bu sefer ben başlayacağım. Ve bunu da, bu Pick Me Pops'u da e, bu taraf ya da bu tarafa koyacağız ki hangi, aynen hangi tarafta kaldığımızı unutmayalım diye.
Tamam. Aynen, kafamız karışıyor çünkü. Sıramızı belirtsin. Aynen. Hadi başlayalım o zaman. Sen başla. İlk koy bakalım sen.
Evet.
Sen koy. <laughs>
Bir tane böyle bir e, çilek popit.
Çilek popit. Tamam.
Bir tane böyle el yapımı popit.
<laughs>
<laughs> Bir tane de böyle bir e, yunus ya da balık.
Balık.
Yani hangisi ise işte balık türlerinden bir tane popit.
Tamam.
<laughs>
Tamam. Şimdi ben ne koyacağım bakalım. Ben de şöyle minik bir popitim var. Bunu koymak istiyorum. Şöyle patlatalım. Evet, bunu koydum.
Artır.
Tamam. Elimde küçük şeylere bakıyorum. Bir tane dondurma squishy'm.
Artır.
Evet. Burada tavşanlı çok tatlı bir squish'imiz var.
Artır.
Ee, bakalım bakalım bakalım. Bende de bu arada balık popit var ama göstermeyeceğim şimdi. Burada kameralı bir popitimiz var.
Evet arkadaşlar, benim için yeterli bunlar.
Benim için ne? Al bakalım.
Evet. Bunları veriyoruz. Ve bunları alıyoruz.
Arkadaşlar çok verdim sanırım. <laughs> Geri pişman oldum. Burada çok tatlı bir popitler var. Bu arada bu iki popitin yapımı kanalımda var. İzlemek isterseniz bakabilirsiniz. Çok tatlı değil mi sizce de? Bu çok tatlı bence.
Evet.
Çok değişik. Balık da çok tatlı.
Aynen.
Çilek de.
Evet. Pick Me Pops bu tarafa doğru geçiyor.
Evet, sıra bende. Ben ne koysam burada mükemmel bir popitimiz var. Bu Simple Dimple.
Wow.
Şöyle patlatalım. Çok seviyorum bunu. Çok güzel renkleri çünkü. Ve bu taraf daha çok ses çıkarıyor. Evet, bence çok güzel. Sadece bunu vereceğim. Bakalım sen ne vereceğim.
Evet. Ben de onun karşılığında Stres Çarkı Popit.
Wow. Bu arada bir sürü yeni popitlerimiz var bu oyunda, değil mi?
Evet. Ve Noel Baba bir squishy.
Wow. Aa, ben arttır demeyi unuttum. <laughs>
Burada bir tane elma squishy'miz.
Arttır.
Donut bir squishy.
Arttır. Biraz daha alalım arkadaşlar.
Çok sevimli bir kedi popit.
Tamam.
Tamamdır benim için de.
Al bakalım Simple Dimple'ını.
Arkadaşlar çok güzel değil mi sizce de?
Çok büyük. Evet, burada kedicik popitim. Stres çarklı böyle. Çok güzel bir popit. Stres çarkı popit. Evet, bunları da alıyorum kenara. Elma squishy, donut squishy. Burada da kendi yaptığım yine squishy var.
Evet, Pick Me Pops benim tarafıma geçiyor.
Evet. <laughs> Şimdi sen ne koyacaksın bakalım.
Ve burada bir sakız var. Yep.
Ahtapot yastığımız.
Aynen.
Minik ahtapot.
Biz bunun adını sakız koyduğumuz için, ağzımız alıştığı için sürekli sakız diyoruz. Adını biz sakız koyduk.
Aynen.
Yani bence çok yakıştı ismi.
Pembiş olduğu için bir de tersini döndüreyim. <laughs> Çok seviyorum döndürmeyi. Evet, burada çok tatlı, sinirli bir ahtapotçuk. Sakız diyelim.
Evet.
Burada da mutlu bir sakız. <laughs> Çok tatlı. Şimdi ben bu kadar mı vereceğim?
Evet, bu kadar.
Tamam.
<laughs>
Ben ne versem arkadaşlar? Burada kare bir popitimiz var. Biraz oynayayım vermeden önce. Evet. Bunu koyuyorum.
Artır.
Ee, başka ne koysak arkadaşlar? Burada da yine yılbaşı temalı e, ağaç şeklinde bir squish'im var. Bu arada bunların yapımı da yine var kanalımızda. İzleyebilirsiniz.
Artır.
Bakalım bakalım başka ne var? Burada da bir mısır squish'i.
Tamam, yeterli benim için.
Tamam.
Yani sonuçta arkadaşlar bir tane ürün verdim. Üç tane ürün aldım.
Evet, iki squishy bir popit al bence yeterince ideal.
Bence çok karlı oldu. Bence bu sefer ben kazanacağım arkadaşlar.
Bence de. Bakalım kim kazanacak?
Evet. Esra'nın tarafına geçiyor.
Evet, sıra bende. Bakalım ben ne versem. Burada göstermediğim yine mor popitimiz var.
Şimdi ben koyacağım.
Evet, sadece bunu vereceğim. <laughs> Çok şey vermeyeceğim arkadaşlar.
Ben bu sefer ee, böyle bir popcorn şeklindeki mısır.
Mısır. Popcorn.
Yine aynı squishy'yi koyacağım. Bir tane böyle
Ha, ben arttır diyecektim.
e, popit.
Hep arttır demeyi unutuyorum arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Uzun zamandır oynamayınca unutuyorum oyunun formatını. Ee, bence yeterli.
Tamam, benim için de yeterli arkadaşlar.
Ha bakalım.
Evet, alıyorum.
Burada da yine dondurmalı bir popit. İki tane de. Az önce verdiğim squishy'yi geri aldım. <laughs> Evet, benim burası artmaya başladı arkadaşlar. Şimdi sıra sende.
Evet, sıra bende. Yani sen bir tane bir şey koyacaksın ki ben arttıracağım.
Evet. Sen koyacaksın, ben vereceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi ben böyle bir kalpli bir popit ve böyle bir e, mor renkli bir popit e, koyuyorum.
Yuvarlak popit. Tamam.
Esra da şimdi koyacak.
Stres çarkı.
Artır.
Çilek popit.
Artır.
Bakalım bakalım buraları biraz daha kurcalayayım. Değişik şeyler vermek istiyorum. Hep aynı şeyleri göstermek istemiyorum. Havuç popit.
Artır.
Avokadolu bir popit.
Artır.
Bakalım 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 ne varmış başka. Büyük bir yumurta popit.
Artır.
Burada bir fırfırımız var. Yay.
Yeterli.
Tamam, benim için de ideal. Hadi al bakalım.
Arkadaşlar iki tane verdim ve altı tane alıyorum.
Aldım.
Yaşasın.
Yine çok mu verdim arkadaşlar ya? Of, <laughs> neyse. Tamam. Biraz bunlarla oynayayım. <laughs> Tamam.
Bu da çok güzel arkadaşlar.
Şimdi sıra bende. Şimdi ben ne koysam arkadaşlar? Aklıma bir şey geldi. İki tane şey koyacağım. İki tane yılbaşı temalı squishy koyuyorum.
Evet.
Arttır.
Böyle bir tane daha popit.
Arttır.
El yapımı popitler.
<laughs> Arttır, arttır.
Bir tane böyle bir popit. Bir tane böyle havuç popit.
Tamam.
Tamamdır benim için de.
Al bakalım squishy'lerini.
Evet, alıyorum. Çok de çok güzel değil mi arkadaşlar size de? Ve gerçekten gerçek squishy'ye yakın oluyor böyle el yapımı yapılan squishy'lerde.
Bence de çok tatlı.
Güzel oluyor.
Özenirseniz her zaman daha güzel ve gerçekçi olur. Evet, hepsini aldım. Şimdi sıra sende.
Evet. Bence bu da son turumuz olsun.
Bence de son tur olsun.
Evet. Şimdi güzel bir şeyler koyacağım. Bir tane böyle ve böyle bir popit koyuyorum.
Simple Dimple. Pop it. Bunun için çok isteyeceksin muhtemelen.
Evet.
Ama ben ne yapacağım bakalım. Evet, şimdi ben bir tane mor popitin tekrar koyacağım.
Artır.
Evet, mısır squish'imizden koyacağım.
Artır.
Elma squish'den koyacağım.
Artır.
Balık koyacağım.
Artır.
Ve çarpı.
Ya arkadaşlar.
İstemiyorum. <laughs> Uzun zamandır çarpıya da basmıyordum. O yüzden çarpıya basmak istedim.
Ya üzüldüm ben şu an. Ben bir sürü şey alacaktım.
Çünkü evet arkadaşlar.
Son turu da ben kazanayım diye düşündüm.
<laughs> O yüzden ben vermekten vazgeçtim. Belki sen kazanırsın, belli olmaz. Hadi bakalım.
Evet.
Şimdi sayalım. İlk sen say.
Bir tur daha oynamayacağız o zaman.
Bir tur oynamayalım. Bitirelim bence.
Tamam. Tamam. Evet, sayalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Oo, bir sürü almış.
on üç tane arkadaşlar.
Bakalım benimki ne kadar olacak, çok merak ediyorum. Biraz çek kendine doğru. Evet, sıra bende. Ben sayacağım. İki tane popitimiz var. <clears throat> Bir tane ahtapotum var. Bunu da baş köşeye koyuyorum.
üç,
Ya bir sürü ıvır zıvır var ama bakalım ne kadar çıkacak.
dört,
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, <clears throat> on iki ve on üç, <laughs> on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz,
altı. Şu an arkadaşlar çok üzgünüm. Ben kazanamadım.
yirmi ve sanırım ilk defa bu kadar çok toplamışım ve yirmi bir olarak bitiriyorum arkadaşlar.
yirmi bir. Ve tebrik ediyorum.
Evet, yine ben kazandım. Niye ben bu kadar çok, yani üç kere daha ben kazanmışım. iki kere daha kazandım.
Evet.
Toplam üç kere ben kazanmış oldum.
Ben son turda yani çarpıya basmasaydım ben bir sürü popit falan almayı düşünüyordum senden.
Evet, ben o hilesine kapılmadım.
Ama olmadı.
O yüzden ben kazandım. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın, mutlu kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Like'larınızı bekliyoruz.
Bay bay.